Amerika güzelliklerle dolu bir ülke. Ancak burada sosyal hayatın olmaması bizim gibi Türkler ve diğer uyruklardan insanlar için çok sıkıcı. Buna rağmen her yıl bu ülkeye milyonlarca kişi akın etmekte.
Bugün farklı bir konu, yani bu bizimle beraber tanıştığınızdan beri tartıştığımız, size anlattığımız ya da sohbet ettiğimiz konuların haricinde çok farklı bir konuya değineceğiz bugün. Çok düşünüyoruz açıkçası, yani sizin yorumlarınızı da düşünüyoruz. Bize gönderdiğiniz mesajları da okuyoruz tek tek, hepsi için ayrıyeten teşekkür ederiz. Ama biliyorum sizin de kafanız biraz karışık. Bazen zorlanıyoruz konular bulmaya ya da konu bulmaya. O yüzden bizim burada aklımıza takılan şeyleri genelde tartışmaya ya da sohbet etmeye çalışıyoruz. Bugünkü konu hakkında az önce yolda gelirken Gazel'le görüşüyorduk, konuşuyorduk. Ve dedim ki ya biz hani burada şey yapıyoruz ya, hani bu sosyal meselelerle ilgili tartışıyoruz ya, ne bileyim işte çok sosyal hayatın iyi olmadığıyla ilgili tartışıyoruz. En azından bunu bugün konuşalım. Videoyu işte dediğimiz gibi çok uzun tutmayacağız. Kısa bir video olacak biraz diğerlerine göre belki. Ya da işte aynı zaman dilimini tutmaya çalışacağız, tutturmaya çalışacağız diyelim. Şimdi Amerika dediğinizde yani ya da Batı ülkeleri dediğinizde her zaman bütün ülke, yani Avrupa dahil, Amerika dahil, Batı ülkeleri, yani bizim bildiğimiz Batı ülkeleri genelde maalesef sosyal hayatın olmadığı ülkeler olarak biliniyor bizim açımızdan. Bu yüzden Yani o klasik burada hayat yok dedikleri şey doğru aslında. Yani bir nevi doğru. Ama Amerika'da şöyle bir durum var. Buradaki kendi ortamınızdan ya da ne bileyim işte kendi arkadaş çevrenizden bir şeyler yapabiliyorsunuz. Yani toplaşıp hafta sonu bir eğlence mekanına gidebiliyorsunuz ya da ne bileyim işte piknik.
Sadece o var zaten.
Evet, yani piknik yapabiliyorsunuz. Aslında Avrupa'da da böyle olabilir ama Avrupa'daki Türkler ve aynı bölgeden geldiğimiz ya da soydaşlarımız şöyle bir şey yapıyor. Biraz hani eski insanlar oldukları için, yani uzun zamandır orada oldukları için biraz da aslında huyları değişmiş ve onlar gibi, yani Batılılar gibi davranmaya çalışıyor. O yüzden orada biraz zor ama Amerika'da eskiler de dahil olmak üzere bu konu biraz daha iyi, uyumlu. Yani insanlar iletişim kurmayı ya da ne bileyim işte samimi olmayı, gezmeyi, tozmayı, eğlenmeyi biraz seviyorlar açıkçası. Sen ne düşünüyorsun? Ya ben öyle gördüm yani Avrupa insanlarına göre biraz farklılar.
Komple öyle yani sosyal hayatları çok az. Haftanın 2 günü, o da hafta sonları sadece. İşte akraba olsun, arkadaş olsun, eş dost olsun onlarla bir araya gelip sadece piknik yapıp o günü eğleniyorlar. Ondan başka farklı bir gün tatil olsun ya da bilmem işte gezi olsun gitmiyorlar. Durumları yok değil ama işte burada hayat öyle. Öyle cıvıl cıvıl değil. İşte gece hayatı yok. Geçen videolarda da söylediğimiz gibi burada öyle gece hayatı yok. Sadece işte hafta sonları geziyorlar, dışarı çıkıyorlar, bilmem işte kafe olsun, restoran olsun. Sadece bu. Hayat bundan ibaret bunlar için. Ve bizim de umduğumuz gibi olmadı. Sosyal hayatı olmadığı için. Biz çok gezen, burada bizim olduğumuz eyalette bile çok gezilecek yerler yok mesela. Bayağı insanın canı sıkılıyor. Sadece işte DC var. Oraya gidebilirsin. O sadece. Başka bir yer yok. Bir de gidebileceğin doğa yerleri var. Bitti. Başka gezip tozma yerleri yok. Ve Böyle ben de böyle gördüm. Sana katılıyorum. O yüzden başka bir şey söyleyemeyeceğim.
Evet ama işte dediğim gibi biraz yani Avrupa ile farkı şu konuda, buradaki insanlar biraz daha bir gıdım daha samimiler ve o ortam şeylerine giriyorlar açıkçası.
Ona katılıyorum. Yolda yürürken bile biriyle karşılaşıyorsun. Hiç tanımadığın biri sana gülümseyip merhaba diyor.
Evet. Aynen o konu çok iyi.
Çok güzel. Ben bu huylarını çok seviyorum.
Evet, yolda giderken günaydın, merhaba, nasılsınız, gününüz nasıl falan.
Nasıl gidiyor? Bugün nasıl gidiyor mesela?
Hani muhabbet ediyorlar, enerji veriyorlar. Yani o günün kötüyse bile hani mecbur kalınca bile böyle bir gülümseme, evet, yüzüne yansıyor.
Gülümsüyorsun, evet.
Ve bu güzel etki yaratıyor. Gününü de etkiliyor bir nevi. Bu açıdan güzel aslında.
İşte burada bazı hafta sonları beraber sosyalleşmek için bazı mahallelerde genelde böyle hafta sonları toplanıp ya yemek yapıp getiriyorlar beraber, işte yemek yiyorlar ya işte köpeklerini getiriyorlar. Herkes köpeği olanlar geliyor, işte orada beraber oturup muhabbet ediyorlar. Ya çocuklarını getiriyorlar, parklarda beraber oturup gezip çocuklarıyla, çocuklar oynarken bunlar da diğer tarafta hafta sonlarını konuşarak, anlaşarak, deyip gülerek geçiriyorlar. Böyle parklar var ya da işte bazı
Çadır yapıyorlar hatta bazı yerlerde mahalle başlarında ya da ne bileyim işte o neydi o dört yolda falan yapmışlardı.
evet,
Kütüphane miydi orası?
evet, kütüphanenin orada ya festivaller kuruyorlar işte ne isteseler.
Kütüphanenin orada falan.
Mesela geçen ben bir tane gördüm, sanırım sana da resmini atmıştım. Böyle şey yapmışlardı. Birinin tiyatro oyunu varmış. Tiyatro değil de böyle çok güzel bir oyun yere hazırlamışlardı. Bir 10-15-20 tane de sandalye vardı. İşte onlar oyun yaparken o diğerleri de festival gibi, çok güzeldi. Ben çok etkilendim mesela bu işten.
Ya bir de yaptıkları zaten belli değil ya. Bir şey hazırlayıp her şeyi orada yapıyorlar yani. Atıyorum festival yapıyorlar. Adı festival. Ama ne festivali belli değil yani. Biri yemek yapıp getiriyor, biri çocuklarını getirip orada yüzlerini boyatıyor.
Evet.
Yani genel bir festival aynen iletişim kurmak için bir bahane aslında onlar.
Bahane arıyorlar. Bahane arıyorlar.
Bahane festivali diyebiliriz hatta.
Ama ben o <laughs> olabilir. Ama ben bayağı etkilenmiştim onun o gördüğüm sahneden. Böyle iletişim kurmak için sadece bir Şey olsun onlara.
Genellikle Amerika'nın önemli yerlerinden birisi olan Virginia'da çok aşırı düzeyde bir yeşillik orman saha var. Bu yeşillik orman sahalar genellikle çoğu insanın hafta sonu uğrak yeri ve eğlence mekanı olmuş bir nevi ve sosyalleşme ortamı olmuş. Genelde burada işte parklar dediğimizde zaten o ormanlardan bahsediliyor. Ormanların içerisinde yapılmış parklar ya da hani normal yapay parklar, hani Türkiye'deki gibi parklar da var. Ama genelde burası işte dediğim gibi çok fazla yeşillik vesaire olduğu için, orman olduğu için bu yüzden hepsine park deniliyor burada. Ve bu parklarda genelde hafta sonları toplaşıp kaynaşıyorlar. Yani arkadaş ortamlarıyla birlikte şey yapıyorlar, toplanıyorlar. Yemek yapıp getiriyorlar, voleybol oynuyorlar, Amerikan futbolu oynuyorlar. Hatta bazen beyzbol malzemeleri getirip beyzbol bile oynayanları gördük biz. Bunun haricinde işte hafta sonları şeyleri var bunların. Ne derler ona, bu barlara falan bayağı gidiyorlar. Rock barlar, ne bileyim işte bira içilecek ya da içki içilecek yerleri var. Güzel aslında onlar sosyalleşmek için. Aslında ama sosyalleşmek diyoruz da yani gidip de hani atıyorum biriyle de muhabbet edip konuşup görüşmüyorlar açıkçası. Yani kendi ortamlarıyla, kendi arkadaşlarıyla bunu yapıyorlar genelde. Yani sosyalleşme de aslında bir nevi kendi ortamıyla bir yere gitmek. Yani başkalarıyla, yeni insanlarla tanışmak değil aslında. Çünkü Türkiye'de öyle bir şey var. Hani biz Türklerin şöyle bir huyu var. Birisiyle ilk defa görüşümüzde bile hemen arkadaş olup samimi olabiliyoruz.
Evet, kaynaşıyoruz.
Ve hatta geceyi evine bile gidebiliyoruz ya da onu evimize misafir edebiliyoruz. Hani bu bizler sıcakkanlı insanlarız. Ama bir de şöyle bir durum var. Orijinal Amerikalılar hiç böyle değil yani. Yani bizle uzaktan yakından alakaları yok. Ama İspanyollar var burada. İspanyollar biraz daha bizim gibi cana yakın, sıcakkanlı insanlar ve onlarla daha çok uyuşuyor aslında burada Türkler. Evet. Bugünkü programımız biraz kısa oldu. Nedeni çünkü zaten biliyorsunuz Amerika'da pek, yani Batı ülkeleri, sadece Amerika değil, Batı ülkelerinde maalesef çok fazla sosyal hayat yok. Ve bu tabii ki de bizim çektiğimiz videoları da etkiliyor ister istemez. Ancak Şöyle genel bir bakış açısıyla bakarsanız, hani sadece bu eyalette böyle mi yoksa başka eyaletlerde mi bu şekilde, o biraz tartışılabilir. Çünkü New York'ta sosyal hayat çok geniş düzeyde yaşanıyor. Gece hayatı var, insanlar sokaklarda düzenli bir şekilde gittikleri mekanlar var vesaire. Ya da Kaliforniya'da bir mukabele. Farklı durumlar, farklı eyaletlerde farklı koşullar mevcut. Ancak genel bir bakış olarak, yorum olarak biz bu videoyu oluşturduk ve Amerika'nın geneli bakımından maalesef sosyal hayat kısıtlı diyebiliriz. İş üzerine kurulmuş bir ülke nihayetinde olacak yani bu kadar da. Çünkü burada insanların çoğu evde yaşıyor yani. Her şeylerini ev ortamlarında yaşıyor, oluşturuyor ve her düzenleri evlerine göre. Bu yüzden bu konuyu göz önünde bulundurmanız gerekiyor.